Örnek alağın. Örnekte ne deyir? Deyir x eksi 4 mutlak içinde büyüktür 2'den. Burada madem ki büyüktür deyir, <clears throat> büyüktür ifadesi var. Ne diyerek? Diyerek x artı 4 büyüktür 2'den veya Allah. Burada veya x artı 4 küçüktür negatif 2'den. Bak dikkat edin. Büyüktür ifadesinde belə alırıq. X artı 4 büyüktür 2'den veya x artı 4 küçüktür negatif 2'den. Büyüktür pozitiflerden alınır. Küçüktür şeyi ifadesi negatiflerden alınır. Bunu demiştik size. Aynen çözümümüz normal gider. Sabitler bir taraf, değişiklikler bir taraf diyerek x büyüktür 2 ener eksi 4 ve x büyüktür işaretler tersi 4'ten 2 çıxart negatif 2. Burada x'in şeyi çıxdı. Burada deyərik bu S1 birinci çözüm küməsi. Gələk bu tarafa deyərik x aynen sabitler bir taraf x küçüktür veya eşittir pardon eşittir yok idi. Bunu idi. Negatif 2 eksi 4 x küçüktür işaretleri aynendir 6. O zaman bu da ne çıktı? S o çözüm kümesi 2. O zaman S eşittir diyerek S1 burada ne diyecek? Veyadır. Birleşim S2. O zaman S eşittir. Birinci nedir? X her x büyüktür negatif 2'den birleşim x her x küçüktür negatif 6'dan. Sayı doğrusunda da gösterək. Burada negatif 6'mız var. Negatif 2'miz var. Yani burada yerleştireceğiz negatif 2. Burada da negatif 6. X büyüktür negatif 2'den bu tarafa gider. Ve x küçüktür negatif 6'dan bu yana gider. Evet kızlar, buraya kadar inşallah bitirdim bu konunun açıklamasını sizin için. İnşallah size kalan ödevler veririm size. Burada ödevleri yaparsınız ta 14'e kadar çözün özünü. Ve bir sorunuz da var ise herhangi bir yerde anlamayıpsınız, bilmediğiniz sorunuz olursa gönderin benim için, inşallah cevabınız verəm. Allah'a emanet olun.